Evet arkadaşlar, deneme 6 birinci sorumuza devam ediyoruz. Bohr atom modeline göre elektron dizilimi verilen aşağıdaki nötr X atomu için hangileri doğrudur diyor. Nötr X atomu dediğine göre kesinlikle temel haldedir. Önce bunu çıkarmamız gerekiyor. Peki etrafındaki elektronları sayarsak nötr olduğu için elektron sayısı proton sayısına eşit olacağı için proton sayısını da bulabiliriz. Sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. O zaman elektron sayısı 13. Nötr olduğuna göre yükü 0. Yani proton sayımız da 13 çıkmış oluyor. O zaman ikinci şıkkımız da doğru. Değerlik elektron sayısını bulmak için grubunu bulabilirdik. 2, 8, 3'ten. Kendisi 3A grubunda olduğu için değerlik elektron sayısı da 3 çıkıyor. Yani değerlik elektron sayısı da doğru verilmiş. Bu yüzden hepsi doğru. Yani cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme 6 ikinci sorumuzdayız. Yukarıdaki kimyasal türleri sınıflandırırken iki kimyasal tür yanlış sınıflandırılmıştır. Hangileri yer değiştirirse yanlışlık giderilir diyor. Bizim için güçlü etkileşimlerimiz 3 taneydi. İyonik bağ, kovalent bağ ve ne olmalıydı? Metalik bağ olmalıydı. O zaman sağ tarafta 5. ile belirtilen metalik bağ buraya gelmeli. Peki zayıf etkileşimlerimiz neydi? Van der Waals etkileşimi ve hidrojen bağı olmalıydı. O zaman 3 numarayla belirtilen hidrojen bağının da zayıf etkileşimler altına gelmesi lazım. Yani 3 ile 5 yer değiştirirse tamamen doğrulamış oluyoruz. Cevabımız da D şıkkı olmuş oluyor böylelikle. Evet arkadaşlar, deneme 6 3. sorumuza devam ediyoruz. Bir mol sorusu. Güzel bir soru. Avogadro sayısı kadar demek, üzerine çizip yazmamız gereken bir şey oluyordu bu kelimeyi gördüğümüzde. Avogadro sayısı kadar demek 1 mol demekti. Yani soruyu dikkatli okuduğumuzda 1 mol karbon atomu içeren C2H6 diyor. Eğer bu maddemiz C2H6 1 mol olsa gördüğünüz gibi 2 mol karbon atomu var. Ama soruda bize 1 mol karbon atomu olmasını istiyor bu yapıda. Demek ki kaç moldür diye bakacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsanız yarıya bölünmüş olduğunu göreceğiz ve 0,5 mol elimizde C2H6 olduğunu görmüş oluyoruz. O zaman C2H6 ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Gördüğünüz gibi 1 mol yanlış. Çünkü 0,5 mol bulmuştuk. Hidrojene geçelim. Hidrojenin gramından bahsediyor. Eğer bu madde 1 mol olsaydı C2H6, 6 hidrojen yani 6 gram hidrojenimiz vardı. Ama kendisi 0,5 mol olduğuna göre ne kadar hidrojenimiz vardır? 6 çarpı 0,5'ten 3 gram hidrojenimiz olduğunu buluyoruz. Ama cevapta 2 gram hidrojen var diyor. O yüzden bu da yanlış olmuş oluyor. Peki ne kadar atom içerir? Gördüğünüz gibi 1 mol olsaydı kendisi 2 karbon ve 6 hidrojenden toplam 8 mol atomu vardı. Ama 0,5 mol olduğuna göre ne kadar atom içerecek? 4 mol atom içerir. Bu 4 molü tabii ki Avogadro sayısı cinsinden sormuşlar arkadaşlar. Bir de ona bakmamız gerekecek.
Baktığınızda aslında işlem yaptığımızda bu da yanlış çıkacak. Çünkü 1 mol için 6,02 çarpı 10 üzeri 23 ise 4 mol atom içermesi için ne kadardır diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda burası. Çarpalım isterseniz. 602 bölü 100 çarpı 10 üzeri 23 çarpı 4 yaparsak. Buradan 602 ile 4'ü çarparsak 2408 ediyor. Çarpı 10 üzeri şunları götürürsem yukarı çıktığında 10 üzeri 21. 2 virgül kaydırırsam da 10 üzeri 23 gelmesi için 2 virgül kaydırmam gerekiyor. Yani burası 24,08 çarpı 10 üzeri 23 olması gerekirken 2 virgül olarak verilmiş. O yüzden işlem yanlış arkadaşlar. Yani cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme 6 4. sorumuzdayız. Heterojen karışımlar dağılan maddenin dağılma ortamının fiziksel haline göre sınıflandırılır diyor. Bir katının çözünemediği bir sıvı içinde küçük tanecikler halinde dağılmasıyla oluşan karışımlara süspansiyon denir. Süspansiyon yani katı artı sıvı olan heterojen bir karışım. Katı ve sıvı parçacıkların bir gaz ortamında dağılmasına da oluşan heterojen karışıma da aerosol demiş. Yani buranın ya katı gaz ya da sıvı gaz olması gerekiyor. Tabii ki bunların ikisi de heterojenin alt başlıkları arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat edelim. Şimdi bakalım. Türk kahvesi gerçekten katı ve sıvıdan oluşan heterojen bir karışım. Dumana baktığımızda ise duman da gerçekten katı ve gazdan oluşan aerosol bir karışım. O zaman A şıkkımız doğru. Bize yanlışı soruyorlar zaten. Devam edelim. Tebeşir tozu ve su. Tebeşir tozu suda çözünmediği için bu da katı ve sıvıdan oluşan aerosol bir karışımın yanında verilen süspansiyonu doğruluyor. Peki aerosolü doğrulayabilecek miyiz? Tozlu hava. Evet arkadaşlar, tozlu hava dediği için kendisi aerosol bir karışımdır. Doğru. Sadece hava deseydi homojen olacaktı ama tozlu hava aerosol bir karışım. Devam ettiğimizde ayran kesinlikle katı ve sıvıdan oluşan bir heterojen karışımken deodorant da katı ve sıvıdan, pardon, katı ve gazdan oluşan aerosol bir heterojen karışım. Deodorant önemli bir örnek bence. Peki gelelim D şıkkına. Zeytinyağı ve su. Evet heterojendir ama sıvı sıvıdır arkadaşlar. Sıvı sıvı heterojen karışımlara emülsiyon heterojen karışımlar denir. Bu öncülümüz yanlış. Süt ise aerosol değildir gazlı olmadığı için. Bu örneğimiz de yanlış arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme 6 5. sorumuzdayız. Polimerle ilgili bir soru sorulmuş. Tek tek karşılaştıracağız ve hangi şıkkı denk geldiğini bulacağız.
Belki de en bilinenlerden gitmelisiniz böyle şeylerde. Monomeri etilendir diyor. Şimdi monomeri etilense poli olduğunda polietilen diyorduk değil mi? Kısaltımı baş harflerdendi ve P ve E'yi kısalttığımızda PE diyebiliriz. O zaman cevaplarımız bu üçü olabilir. Diğerlerini eleyebiliriz. Belki de hayatımızda en çok bilinen polimer bu olabilir. Yapışmaz tava yapımında kullanılan polimer teflondu. O yüzden baktığımızda sanırım C, D ve A şıkları elenmiş oluyor. Kurşun geçirmez yelek yapımında kullanılan polimerimiz için arkadaşlar Kevlar polimeri diyebildiğimiz madde. Yani cevabımız buradan B şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme 6 6. sorudayız. İçerisinde X, Y, Z maddelerinin sulu çözeltisini içeren birinci ve üçüncü kaplara mavi, ikinci kaba kırmızı turnusol kağıtları daldırılıyormuş ki bunları şekillerimizde de görebiliyoruz. Birinci ve ikinci kapta renk değişmezken üçüncüdeki turnusolun rengi kırmızıya dönüyormuş. Peki, şimdi mavi turnusolun kağıdı neden değişmiyor olabilir rengi? Çünkü mavi içeride de baz varsa mavi turnusol da bazı simgelediğine göre rengi değişmez. Demek ki X kabında baz olmalı ki turnusolun rengi değişmesin. Kırmızı turnusol asidi simgelediğine göre rengi de değişmediğine göre demek ki kabın içinde bir asit var ki renk değiştiremiyor. Ama buraya geldiğimizde üçüncü de mavi turnusol baz demek. İçeriye girdiğinde kırmızıya dönüştüğüne göre demek ki içeride bir asit var ki onu kırmızıya dönüştürüyor. Şıklarımızdan bunu yapmalıyız şimdi. Birinci yani X'e baz demeliyiz. Sodyum klorür var. Bu bir asit, asit, bir tuz ve bir baz. Şimdi ben baz dedim ama hiç şunu düşünüyor musunuz? Bir ihtimal daha olabilir ihtimali var bence. Mesela tuz. Burada da yani tuz ihtimalini de aklınızdan kesinlikle çıkarmamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tuz da turnusolun kağıdını değiştirmeyebilir. Nötr bir tuz. Baktığımda A şıkkı olabilir. Çünkü bir tuz. Yalnız asitleri kesinlikle kabul edemiyorum. Ve burada bir zayıf bazım var. Yani A veya E şıkkı olabilir. Şimdi devam edelim. İkincide ya bir tuz arayacağız ya da bir asit. Baktığımızda bu da asit, bu da asit. Diğer şıkları zaten elemiştik. Yine iki şık da olabilir diye devam ediyorum. Ama üçüncüde kesin asit görmem lazım. Şimdi Z nitrik asit değil mi? Hatta günlük adı kezzap. O zaman A olabilir. Peki üçüncüde gördüğüm şey ne arkadaşlar? Bir baz. Hatta günlük adı potos kostik olan bir baz. O zaman bizim için üçünü de doğrulayan cevap A şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, 6. deneme 7. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda gıdalar ve gıda katkı maddeleriyle ilgili verilenlerin hangileri yanlıştır diyor. Pastörizasyon işlemi ile sütteki zararlı mikroorganizmalar yok edilir. Evet, pastörizasyon sütteki zararlı mikroorganizmaların öldürülmesiyle yok edilip uzaklaştırılmasını sağlayan bir işlemdir.
A şıkkımız doğru. Gelelim B şıkkımıza. Hazır gıdalarda kullanılan koruyucu maddeler gıdaların raf ömrünü tabii ki uzatıyor. Kullanılması tercih edilmeyen şeyler ama raf ömürlerinin uzanması için kullanılmak zorunda kalıyor. Peki emülsiyonlaştırıcılar gıdalarda faz ayrımını sağlamak için kullanılır. Hayır arkadaşlar, faz ayrımını değil, sadece sıvı fazla alakalı bir durumu ayrımını sağlamak için kullanılır. Genel bir adlandırma olmuş, bu söylem olmuş, yanlış oluyor o yüzden. Biz diğer şıklarımıza da bakalım. Hazır gıdalar işlenmiş veya ambalajlanmış gıdalardır. Evet, doğru. Renklendiriciler gıdaları çekici hale getirmek ve kullanılan doğal ve sentetik kimyasallardır. Evet, gıdaları renkli hale getirmek, daha görünümünü güzel hale getirmek için kullandığımız yapılardan biri de renklendiricilerdir ve cevabımız yanlış olacağımız C şıkkı olmuş oldu.